Uzak Doğu'da Christmas erken başlamış.
Eski havaalanı. Karşısından geldik biz sadece. Şöyle bir şey çizdik. Çok, yani 4 kilometre. Ben buradan görüyorum mesela gideceğimiz, yani otelin olduğu muhite doğru bakabiliyorum. Ama trafik sebebiyle bir de bugün, yani bu aralarda trafik şunda negatif etkili oluyor. Bir tünel ele geçirdi protestocular ve bazı kaldırım söktükleri yerleri, yolları kapadı yerel yönetim, polis. Bu sebeple yollar da azaldı, alternatif yollar da, arterler de azaldı. Zaten amaçları bu, hayatı etki edip rahatsızlık yaratıp ondan sonra ses duyurmak, ikna gücünü kullanmak. Bu sebeple efendim işte bu sağımızdaki cruise terminalinde neden uçaklar görüyorsunuz üzerinde? Eski havalimanı burası işte. Eski havalimanı burası. İşte bakın uçağı görüyor musunuz şurada? Portakal, yani turuncu. Onun sebebi Kaytak. Kaytak şu anda cruise terminal burası.
Uçak.
Yani deniz gemilerin yanaştığı yer. Biz Hong Kong'dan mesela bir gemiye bineceğiz. 29 Ocak'ta Vietnam'a gideceğiz. Onu mesela buradan kalkıyor. Hong Kong'a geliyoruz, buradan gemiye biniyoruz.
Efendim. Ve 2 gün birlikte kaldıktan sonra artık çok birliktelikten marazlar doğar diye 3. gün herkes dışarı çıkar. Ve yediklerinde de bazı sıraları takip ederler. İstiridye yerler. İstiridye kabuğu kalındır. Sağlıklı sürüler halinde dolaşır, bolluktur. Yani çokluktur. Şey artsın. Yumurta yerler, türünün devamı olsun. Üretkenlik olsun. Yumurta yerler. Domuz yerler, domuz zengin böyle şişman, sanki zengin, evet bir patron havası vardır domuzda. Domuz yenir. Yani aslında bakarsanız adetlerine yine bu, evet, sağ tarafta Kowloon. Yani bizim geldiğimiz, bütün bu mesafeyi kat ettiğimiz yer. Evet. Aslında oradan geldik. Yani şurada uçsak 5 dakika. <laughs> Evet. Evet. Stanley Hook 1,5 kiloluk şeyi alıyor. Mantarı satıyor. Çapraz olan Metropolitan Kule. Çapraz böyle üzerinde çelik şeyler var. Yapılar var. Orası da Metropolitan binası. Burası bankacılık. Yani İngilizler burayı kendi valisine yakın banka merkezi olarak. Çünkü dünyada en erken uyanan büyük borsalar, top zenginler de bu adanın tepesine doğru otururlar. Tepede oturma imkanı yok ama Midway dediğimiz orta yol civarında otururlar. Mesela İngiliz valide Christopher Patten da en son orada oturuyordu. Burada 97'de teslim etmeden şehri. 30'larla pahalı bir yöntemdir. Yani kolay bir yöntem değildir. İsrail vesaire uygular bunu. Desalination Hong Kong'un Çin'le bilhassa öncesindeki ana kaynaklarındandı.
Victoria Tepesi'ne doğru gidiyoruz şimdi. Tünelden geçtik. 2,5 kilometrelik tünelden geçtik. Aşağıda İngilizlerin yaptığı hipodrom.
Farkını anladınız artık buradaki. Her zaman yüksek tepeler hem esintili hem de biraz daha işte karşıdan bakmak için. Krallar bile dik uyurmuş biliyorsunuz yani. Değil mi? Krallar dik uyur hep yüksek yani böyle. Çünkü her an bir suikast olur filan diye hazır olsun anlamında. Bir kral olmak da zor. Size bahsettiğim zengin Ho da burada oturuyor. Bu yolda oturuyor. Büyük milyardere ait. Bu aşağıda evdi ama görmüyorsunuz. Yolunu görüyorsunuz sadece. Bana göre Hong Kong'un en güzel noktası. Noktasına gidiyor.
Seyir noktasına gidelim.
Seyire. Evet. Go ahead. Let's go. Let's go, let's go.
Sonra mı serbest bölge?
Aslında Hong Kong, Shanghai Banking
Ne, Victoria Tepesi miydi burası? Victoria Tepesi yani Hong Kong.
Sunuyordu. Onun için Hong Kong'da 3 gece kalırdık yani, evet. O zamanlar bu Okyanus Parkı'na da bir gün ayırdı. Aşağıda bakın golf sahaları var. Bu yine çok değerli olduğunu düşünebiliyorsunuz. Yani burada golf oynamak her ülkede golf oynamaktan pahalı. Evet, sınırlı sahili burası efendim. Excuse me beach. Evet. Gel.
Bak şu şeylere bak. Deniz gel bak.
Ya Japonya'daki gibi. Gel gel.
Burada fotoğraflar çekelim. 20 geçe mı kapıyorlar?
Tamam, her
Denize. Evet. Okyanusa.
This is also long life. Şu karşıdaki bakın, uzun hayat tanrısı bu. Ayrıca orada bakın uzun hayat köprüsü var. Bizden biri geçiyor bakın. Her geçtiğimizde 3 gün hayatımız uzuyor. İki kişi 3 gün, 3 gün kurtardı.
Orayı çekiyorum abi. Ha, çektim onu.
Ben çekmek istemedim.
Devamlı gidip gelirsiniz 3 gün, 3 gün, 3 gün, 3 gün sonsuz hayat.
Sizi ben çekebilirim isterseniz.
He? No, no. Şuradaki bakın keçilerin öndeki tanrı aşk tanrısı. Yaşlı olan.
Keçilerin oraya gidelim.
Onlar da işte
Bir tek sizden duydum.
Okay, 40.
Uzun hayat köprüsünden geçmemiz gerekiyor.
Gene aynı tura turizmden aldım. 5000
Biz de İzmir'den gelin aldık. Balçova'dan.
Nereden geliyorsun?
Biz İstanbul'dan geliyoruz da abimin oğlu evlendi.
İstanbul.
İşte düğün için, nişan için geldik, Balçova'dan aldık gelini.
Bir de kızlar gidiyor.
Öyle mi?
Yani çocuklar.
Nasıl değil mi?
Hong Kong'da motor turu ha, öyle mi? Haber.
Balıkçıların
Bunlar burada denizde yaşıyorlar herhalde bu adamlar. Baksana burada yaşıyorlar bunların içerisinde. Ha? Bu kadar galiba.
Evet.
Bindik, ters tarafa bindik. Sağ tarafına bir denk gelmedi. Sonra bir daha bindik, deniz tarafına bindik. O zaman denk geldi. Sonradan aklıma geldi. Hayır, daha falan yerde olmuştu. Nasıl dedim? Yani o yüzden bazen benden gezmek tehlikeli bir birader.
Yavaş yavaş çekiyor, çekiyor, çekiyor değil herhalde.